Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2-3-4 kişilik oyun oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben öyle böyle tutuyorum. Arkadaşlar yanımda yengemin oğlu var. Arkadaşlar böyle de şanssızlık olmaz. Beni direkt atlar ya. Hadi ya, hadi öldür.
Of. Of ya. İstemiyorum ne? Öldürüyor. Botlar mı? Botlar bizi öldürüyor. Evet arkadaşlar, botlar bizi öldürdü. Ve bizi daha da öldürüyorlar. Öldürüyorlar da öldürüyorlar. Evet. Bitti. Kazanan yeşil oldu.
Arkadaşlar bot olan kazandı. Arkadaşlar biz benle yengemin oğlu oynayacağız tek başımıza. Hızlı oyun. Hayalet er mi yarışlar mı yoksa ninja? Hangisi? Hadi bakalım. Arkadaşlar benim bir tane planım var. Arkadaşlar o peşleyecek. İlla ki tavuklar bana gelecek. Arkadaşlar ben 4'üm, o 3. Ay ben 5'im.
Sen oynamıyor musun?
Arkadaşlar o peşli, ben tutuyorum.
<laughs> Bana ne ya?
<laughs> Beleşçiyim bildin ya.
Haksızlık ya. Haksızlık ya.
Beleşçiyim bildin.
Sen beşe oyun.
<laughs>
Abi haksızlık ya.
Arkadaşlar benim planım her zaman işe yarıyor. Arkadaşlar sıra yarış oyunu oynayacağız. İki kişilik hayır. Arkadaşlar bir tane. Arkadaşlar ben burayı hiç oynamadım. Arkadaşlar ben birim.
Ben neredeyim lan? Ben neredeyim lan?
Hadi sana fark attım.
Bir kişi geldi.
Gelsin.
Bakalım İsa kazanacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ikiyim.
Evet arkadaşlar. Belki kazanır da.
Hadi seni bekliyorum.
Yok bekleme bekleme sen git. <laughs>
Arkadaşlar ben şurada birazcık drift atayım.
Ben drift atıyorum.
Arkadaşlar sıra yeni oyuna geçelim. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sıra arkadaşlar kaya düşme ikili botlar da olsun arkadaşlar. Orada ben bilekten yanacağım. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar mesela yandığımızda bizim renkler çıkıyor arkadaşlar. Biz o mesela arkadaşlar göstereyim size. Mesela ben yandım arkadaşlar. Şimdi kırmızı taş arkadaşlar, ben kırmızı taş geldi, ben onu oynayabilirim arkadaşlar. Hareket ettirebiliyorum. Yani arkadaşlar onu seviyorum. Hareket ettirebiliyorum taşları çarptığımda. Arkadaşlar şimdi ustası mı nedir, karakol mu nedir arkadaşlar? Botlar olmasın. Arkadaşlar amaç benim elim kırmızı olanı elindeki, yani benim elimdeki onu almaya çalışıyor. Ben ne kadar çok uzun tutarsam ben kazanıyorum. Arkadaşlar yani yengemin oğlu da beni yakalamaya çalışıyor. Yani arkadaşlar en çok yapan kazanıyor. Benimki şimdi 85 12 0. Gel buraya, <laughs> gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar kusura bakmayın, ilk bir reklam çıkıp duruyor. Arkadaşlar hepsini kısa kısa oynamak istiyorum çünkü sürüsü oyun var. Göstermediklerimi arkadaşlar bunun ikinci bölümünü göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çim biçme. Arkadaşlar şimdi bir tane arazi olacak. Yani işte burada en çok böyle çimleri biçen kazanıyor. Ve yengemin oğlu beni geçiyor. <laughs> Arkadaşlar sıra ben onu geçiyorum.
Arkadaşlar bir sefer ben <laughs> kaybettim. 130'a 115.
Bolum bizi yine öldür.
Şimdi Ninja Savaşçısı.
Evet arkadaşlar, bu oyunda ben iyiyim. Belki kazanırım, belki kazanmam.
Oho. Gel buraya. Şimdi senin ne yapalım?
Gel.
Arkadaşlar ben bu oyunu böyle bu oyun değil de buna benzer oyunlar oynadım. <laughs> Gel buraya şimdi sen.
<laughs> İkimizin canı az. Evet arkadaşlar.
Sandım ben arkadaşlar <laughs> sandım ben yenildim ama yengemin oğlu kazandı. Ay. Arkadaşlar hayaletler. İki kişilik.
Şimdi hayır.
Arkadaşlar botlar olsun. Bu hayalet.
Bizi öldürmesin.
Arkadaşlar hayalet geldi. Sarıya doğru gitti. Arkadaşlar sarı gitti. Sarı gitti. Sarı gitti. Arkadaşlar sarı bana doğru yöneldi. Arkadaşlar ikisi de bana yöneldi. Bana gelme, bana gelme, bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Bana gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Arkadaşlar kazanan ben oldum. Arkadaşlar hep biz seçmeyelim. Şimdi şampiyonluk iki kişi. Arkadaşlar rastgele şampiyon. Rastgele mi gelsin yoksa biz mi seçelim? Şampiyon 9 olsun. İsmini seç.
Evet, soygun.
Soygun olsun. Arkadaşlar soygun olmasın. Soygun birazcık zor. Başka seç.
Bunu oynamadık.
Sen seç. Futbol.
Bunu oynamadık.
Tamam, sıra bende. Zombi yaşam. Onu hiç oynamadım. Bir de şövalye maçı. Bunu seç birazcık. Şimdi bu.
Sen seç. Bu mu?
Hı hı. Evet gel.
Evet. Hayır hayır, sen oraya aç. Sen oraya aç. Hayır, bana değil, oraya atın.
Yo yo.
Oraya oraya oraya.
Yo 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 yo. Hadi. Hadi.
Aa! Hayır. Hala ben almamışım.
<laughs> Evet arkadaşlar, evet. Benden topu almaya çalışıyor ama ben vermeyeceğim.
Top nerede? Top gelmiyor bana.
Evet arkadaşlar, aldım, kaçırıyorum. Ve girmiyor ama.
Nereye girdiriyorsun, nereye? Oraya atacaksın, oraya, bana değil.
Ha.
Evet he, at oraya.
Yo yo yo.
<laughs> Yemedim.
Evet arkadaşlar, 1-0.
Güzel, 1-0 yeniliyorum.
Ver lan topu. Ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Evet arkadaşlar, kazanan ben oldum. Bu sefer beni yenemedi.
Hayır teşekkürler. Arkadaşlar ben 0 aldım. Sen niye 0 aldın?
Niye? Belki bu oyundur. Yok.
Arkadaşlar çizemiyorum.
Ben ölüyor muyum? Bana 2.
Sen 2'sin, ben 3'üm.
Ne?
Şuradan bir üçlük.
Buradan bir dörtlük. Üçlük yap.
Dörtlük yok. Aa! Ya bırak topumu.
<laughs> Evet arkadaşlar, hırsızlık yaptık. <laughs>
Ben sana daha çok attım. Ne oldu? Arabaya attın, arabaya.
Wow. Araba?
<laughs> Alarm çalıyor.
Ha, ben de sandım şey.
12.
Helal topumu. Ne oldu? Arkadaşlar bunu hemen atıyor da atıyor.
15. Arabaya vurma vurma.
Bana ne ya? Kimin arabasıydı bu? Kim arabasıysa ah, Allah rahmet eylesin.
Şuradan bir ikilik.
Buradan bir birlik.
Şuradan bir ikilik.
Şurum 3.
Şuradan ikilik. Birlik. Ya bıraksana. Ver şu topu.
Ne?
Kazanan o. Arkadaşlar ben 18 oldum. Hayır teşekkürler. 3 puanımı kazandım.
Evet arkadaşlar, puan vermediler bana. Ama
Arkadaşlar ilk puan olduğunda şimdi anladım arkadaşlar. Sanırım onun saniyesi bitti. Bana çok atması lazım. Orada zombileri it.
aa!
Zombileri iteceksin. Arkadaşlar bu bitsin, ben tekrar açacağım o zombi şeyi. Biz onu hiç oynamamıştık. O yüzden tam bilmedik. O yüzden. 6 6 0. Bu ne? Aa, balonları patlatıyoruz.
Balon patladı. Hı hı. Patlamıyor ki.
-1 aldım.
Çünkü sen kırmızıları.
Ha, şimdi anladım.
Sen ne yaptın?
<laughs> Şanslı. Ana!
Şansını.
Ana!
Heh. İster.
Arkadaşlar hep ben aldım.
İster.
<laughs> Arkadaşlar eksi yedirtiyorum ona.
Kesin buralara gelecek arkadaşlar. Ama ne ya size?
Kazanan 16'ya 4.
9 1 9 0. Sen kazan.
Arkadaşlar sıra.
Ben nasıl oynuyorum? 40. 70. Oha, İsa beni geçiyor arkadaşlar. Ben de onları 100 benim. İsa 130. İsa 130. Evet arkadaşlar, kuzenim beni geçiyor.
Allah! Sen ne zaman 230 oldu?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Aa, hızlandı.
Ben vuruyorum da vuruyorum.
Dur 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 dur.
Bana ne, bana ne, bana ne ya? Kurşunum bitti. 300. 400. 400.
Aslında o bende 100 fazlaydı.
Yes! Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Gene de az önce itfaiye arabası geçti.
Evet
Bir sandık ambulans.
ondan durdum. Evet arkadaşlar, bu sefer kaybetti, ağlıyor. Evet. Ben biliyorum.
Ağlamıyorum, ben sana 6 daha fazla yükseleyim. Ne oldu? Sen üzül şimdi. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım diyor. Sen gel gel. Gel. Aa, ben sana vuracağım bak.
<laughs>
Ya bir de bana vurma.
Ne? Hiç mavi yok. Bana ne ya? Bana ne? Kimlere vuracağız? Yürü git ya. Peki ben seni şimdi yapacağım. Ne yapacağımı biliyorum.
Evet, ne oldu ne oldu, ben seni geçiyorum. Ya bir dur.
Bana ne? Yürü git ya. Bana ne ya? Haksızlık, haksızlık, haksızlık.
85'e 20.
Bana ne, bana ne?
Haksızlık falan filan bir şey yok.
Evet arkadaşlar, haksızlık yaptı. Hep kafama vurdu.
Arkadaşlar bana vurup vurup duruyor. Ağlama bari, ağlama. Ben bunu ezbere biliyorum. He.
Lalalala.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar o kazandı yine. 15 oldu.
Arkadaşlar kazanan %100 ben alacağım. <laughs> Ağlıyor. Arkadaşlar şimdiden yenildi ya. Arkadaşlar ben buna üzüldüm ya.
Bana ne ya? Haksızlık ya.
Ben bu çocuk üzüldüm. Arkadaşlar bir de oruç tutanların hepsini Allah kabul etsin.
Herkes gidiyor.
Arkadaşlar oruç tutanlar varsa yazsın yorumlara. Bu ne?
Bu ne? He.
Bize mi vurmaya çalışıyorlar?
Yo.
Bize vurmaya çalışıyorlar.
Yes!
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben kazandım. Evet arkadaşlar ben kazandım ve kaybetti.
evet, kazandı kazandı.
Kim oyunu kaybetti? Ağlıyor arkadaşlar, ağlıyor.
6'sı 18'i ne oldu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yenilirim sana.
Ne oldu? Ya şu zombiyi oynayalım.
Sen kazanmışsın.
Zombiyi tam dozunu oynayamadık. Şu elindekiyle zombiyi tutacaksın. Zombi böyle geri böyle geri şey oluyor.
Zombi zombi.
Zombi. Arkadaşlar zombi burada. Direkt oynayalım. İki kişilik.
Hayır.
Hayır. Bak zombi, bak bekle sana nasıl göstereyim. Bak.
Sen benim yanıma atıyorsun ama ya.
<laughs>
Ama arkadaşlar haksızlık ya, benim yanıma atıyor.
Zaten öyle kazanacağız. Tut bakayım. Aslan parçası.
Ama bana ne ya?
<laughs> Arkadaşlar oynayamıyor. Biz bunu oynayana kadar oynayalım. Allah!
Evet arkadaşlar oynamayı bilmiyor. Bana diyen oynamayı bilmiyor.
Ya yere git. Arkadaşlar bir an öfletmedi. Al ye.
Aa! Çıkın. Evet arkadaşlar bu oyunu bitirek. Çok yorulduk bu oyunu.
Ne yorulmadı. Yenildiği için yoruldu değil mi?
Evet. Ne oynayak biliyor musun?
Şimdi Ninja oynayalım. Oynamadık değil mi?
Bilmiyorum vallahi. Ne oynadık kılıç mı?
Ninja oynamadık.
Biz bunu oynadık.
Evet arkadaşlar oynamışız.
Bunu oynamadık. Eğlence yarışı.
Emin misin?
Evet.
Yok dinamit.
Tamam sonra onu oynarız. Sorun yok.
Ben sana dinamiti göstereceğim.
Ben sana göstereceğim.
Dinamit sendeyse koşacaksın. Dur bakayım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Gel. Hadi gel gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun?
Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? <laughs> Böyle yeneriz seni.
Ha yere atmayacağım.
Allah.
Gelsene elimden alsana.
Allah! Gel buraya.
Allah.
Gel buraya, gel buraya.
Yes arkadaşlar ve kazandık. Ve çok güzel bir oyun oynadım.
Ya yürü git.
Evet arkadaşlar bak ağlıyor. Şimdi çarpışan oyunlardan oynayalım. Nerede bu?
3, 2.
Eğlence. Hayır. Hangisini oynayak?
Buz daha zor ama neyse. Bunu seçelim.
Sorun yok.
Geriden gidiyorsun.
Ay ben neredeyim? Ben neredeyim?
<laughs> Düşmemen lazım.
Bana ne ya? Ha, ben sandım çarpışma. Bana ne ya? Dönmüyor benimki.
Ne yapak, benimki de dönmüyor.
Arkadaşlar dönmüyor benimki ama. Zor döndürtüyorum.
Aşağı bir an korktum dedim ahtapot bizim şu tutmaya mı çalışıyor? Sonra bir baktım tutmuyormuş.
Arkadaşlar dönmüyor. Vallahi dönmüyor.
Benimki dönüyor. Aslında anlamaktan dönmüyor.
Dur dur. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Geriden gidersen saymıyor. Haberin olsun.
Nasıl?
Saymıyor.
Değişik mi? Of! Bir türlü buraya gelemedik ya.
Bir tane seçtim bu oyunu, ne oldu? Yenildin diye ağladın mı?
Yo yo kapat kapat burayı kapat.
<laughs> Arkadaşlar ağladı bildiğin ya.
Arkadaşlar ne bir biçim oyunlar ya. Şimdi maç oyunu oynadık değil mi?
Oynadı saçma.
Bunu oynamadık ama. Bunu oynamadık.
Hangisi? Bunu.
Tamam başla. Gel lan buraya. Ha şimdi ben sana vuracağım değil mi?
Ulan mermilerden kaçtım. Gel gel gel. Basılı tutmayacaksın. Ya bir dur hadi geç karşıma seni vurayım ya.
Kurşunum azaldı. Kurşun bitti.
Kurşunlardan <laughs> kaçan adam. Ya bir dur.
Kurşunum bitti.
Böyle yenilirsin.
Yenilmezsem ne olur?
Arkadaşlar reklam gelip gelip duruyor. Kusura bakmayın.
Oh, yoruldum vallahi billahi.
Yenilmektendir.
Başka bak bunu oynamadık hiç sanırım.
Herkes iyidir. Hayır.
Hangisini oynayak biliyor musun?
Nasıl bunu oynayalım.
Bunu oynayalım.
Allah. La ana.
Evet arkadaşlar ağlıyor şimdi.
Ne oluyor? Oynayamadım. Allah o itiyormuş. Ne oldu? Ağlıyor şimdi.
Ha bu itiyor.
Ağlıyor şimdi.
Tamam tekrar tekrar. Tamam. Şimdi ben alacağım.
Hadi bay bay.
Tamam başka oyun oynayalım.
Ağlıyor şimdi. Ağlıyor şimdi.
Arkadaşlar ne ağlayacağım bir oyun için ya.
He, o yüzden. Dur.
Evet.
Hangisi oynamadık?
Allah hiç bilmiyorum.
Şeker avını oynamadık ama boş ver oynamayalım.
Yürü.
Mesela bunu oynayalım. Bekle sen görürsün. Tut. Sipariş geldi.
Yürü.
<laughs> Tut, sipariş geliyor.
Tut. Bana ne ya arkadaşlar ya?
Sipariş. Arkadaşlar ben çok iyi sipariş yollarım. <laughs> Tam 12'den yollarım ben. Bana yollayacağım bana.
Bana ne ya? Sen bana vuruyorsun, benimki de gidiyor. Ha bırakmayacağım, ben şimdi anladım.
Çok anlarsın.
Gitti. Evet arkadaşlar reklam geldi yine.
Arkadaşlar beni oyundan attı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz arkadaşlar Stickman Party isteyenler yükleyebilir. Arkadaşlar bir iki atar, yani like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.
Görüşürüz.